2 gündür kayıp olarak aranan 10 yaşındaki bir çocuk başından yaralı, vücudunun bir kısmı toprağa gömülü ve üzerinde de taş konulmuş halde bulundu. Hastaneye kaldırılan çocuğun dayısı da son olarak tutuklanmıştı, öyle hatırlıyorum. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatan jandarma ekipleri bölgedeki güvenlik kameralarını inceleyip Amir A'nın en son dayısı ME ile birlikte Reyhanlı Baraj Gölü'ne gittiğini tespit ediyor. Çalışmaları o bölgede yoğunlaştıran ekipler Amir A'yı vücudunun bir kısmı toprağa gömülü, başından yaralı ve üzerine taş konulmuş baygın bir halde buluyor. Amir A'nın dayısının ismini sayıkladığı anlar cep telefonu kameralarına yansıyor. O görüntüleri tabii ki vermiyoruz. Çağrılan ambulansta önce Reyhanlı Devlet Hastanesi'ne, ardından da Hatay Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne sevk ediliyor küçük çocuk. Hastanede kendisiyle iletişime geçen sağlık personelinden ilk olarak da su istiyor. O anlar da kameralara yansıyor. Tedavisine başlanılan çocuğun sağlık durumunun ise iyi olduğu belirlendi. Amir'in ifadesi doğrultusunda Reyhanlı'da gözaltında bulunan dayısı ifadesinin ardından çıkarıldığı sulh ceza hakimliği tarafından da tutuklanıyor. Yani daha ne diyebiliriz ki arkadaşlar? Daha ne diyebiliriz ki? 10 yaşında bir çocuk dayısı tarafından başından yaralanıyor, toprağa gömülüyor, üzerine de taş koyuluyor. İşte aranırken şans eseri bulunuyor, Allah'tan kurtarılıyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir konu da yabancı uyruklu Suriyeli bir aile. Niye bunu söylüyorum? Çünkü geçtiğimiz günlerde, dün Fırat'a dedim hatırlamadı da bugün bulup çıkartacağım. Bir olay vardı. Türkiye'de terör operasyonu yapıldı sınır dışında. Orada yakalananlar veya ölü ele geçirilenler Türkiye'de kaldıkları evde de bir araştırma yapıldı. İle hatırlamıyorum. Mesela o evde de vermiştik bu haberi. Evin hemen yan tarafında jandarma ekipleri bir çocuk mezarı görüyor. Bir açıp kazıyorlar, bir çocuk çıkıyor. İşte DNA testi vesaire yapıyorlar. Aileye ait. Ailenin çocuğu çıkıyor. Yani yabancı uyruklu kayıtsız insanlardan kim bilir kaç tane ölen veya öldürülen var. Bu kaderi paylaşmak zorunda olanlar var Türkiye'de. Yani günden güne çoğalıyor. Bu konunun üzerine gitmek lazım. Bu dosyaya bakmak lazım. Burada ne var ne yok. Benim aklıma ilk gelen şey mesela hani çok farklı şeyler. Dile getirmek istemiyorum. Neden dayısı böyle bir şey yapıyor? Baraj gölüne götürüyor. İşte çocuğun kafasına yaralayıp toprağa gömüyor. Bu ne kadar canice bir şey arkadaşlar ya. Gerçekten ilginç bir haber. Bunun üzerine gideceğiz ama bugün gün içerisinde bununla ilgili de detayları akşamki yayınlarımızda sizlerle birlikte paylaşacağız.